Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizle beraber çok güzel bir şey yapıyoruz. Şu şekilde şu tarafta gördüğünüz e-futbol param iki bin yüz yetmiş. Şuradaki gördüğünüz paketi sizler için satın aldım. Şurada gördüğünüz iki bin yüz otuzluk dört yüz altmış liralık paketi sizler için satın aldık. Ve şimdi yüz elliye bu Messi paketini alacağız hep beraber. Messi, Suarez, Di Maria, Paredes, De Paul, Ter Stegen, Vitinha, Romero, Hakimi, Pedri, Tagliafico, dört bin, dört bin D P antrenman programı on bir tane geliyor ve tüm kadroyu da basacağız hep beraber. Ve arkadaşlar basıyorum. üçe B ona kadar sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve bas, bas, bastım. Bastım arkadaşlar. Ve Leo Messi ve tüm paketi satın alındı. Evet. Sizler için aldım. Sizler için aldım. Young Lionel Messi. Devam ediyoruz. Ve Luis, Luis Suarez. Hoş geldin. altı yüz yetmiş var. Onları da başka bir zaman harcarız hep beraber. Ve kim geldi? Di Maria. Hoş geldin. Çok uzun sürecek. Paredes. Galatasaray'a gelecektim. Bir aralar gelmedim. Hangi takıma gitmişti hatırlamıyorum. Bakayım. Adını unuttum, bilmiyorum. Bu geldi hop be. Hop, hoş geldin. De Paul'muş. De Paul. Hoş geldin. Ve Ter Stegen. Güzel bir kaleci. Bunları kaç bastığında hep beraber basacağız. Ve Vitinha. Ailemize hoş geldin Vitinha. Ve Romero. Arkadaşlar şu anda çok mutluyum gerçekten. Saniyeler önce aldım. Ve Hakimi. E-Futbol iki bin yirmi dörtte de ilk videom bu arkadaşlar. Gerçekten efsane bir grafikler var. Ve Pedri son olarak Tagliafico ve e, şu aşağıdakinin D P antrenmanı alacağız.
Evet. Taklopçu da geldi. Son olarak da bunu da aldık. Ve hep beraber basmaya gidiyoruz. Evet. Şu an takımımızda varlar. Şu şekilde şu tarafta gördüğünüz üzere. İlk olarak yüz üçlük Lionel Messi'yi basmak istiyorum. Bastım. İlerle diyorum. Ve artık Ankaralı Messi yüz üç yapma vakti geldi. yüz üç, yüz üç Messi. E, onayla diyoruz. Şimdi şuradan Messi'mizi alalım. Şuraya koyduk ve yüz üçlük Messi. Diğer olarak Pedri'yi yapalım. Pedri de yaptık. Pedri kaç oluyor? Şimdi öğreneceğiz. Hepsini basacağız bugün. Hepsini. doksan altı takımla beraber doksan dokuz olur herhalde diye düşünüyorum. Ee, bakalım. Pedri nerede? Burada. G Ö diyor. otuz iki otuz üç oluyor. otuz iki otuz iki. Tamam, o zaman otuz üç burada oluyor. Kolektif güce göre otuz üç buraya koyduk. İlk ailemize hoş geldin. Ee, şimdi de sağ bek Hakimi'yi güçlendiriyoruz. Sen de gel ailemize hoş geldin. Güçlü bir şekilde Hakimi. Hakimi nerelerdesin? Gel bakalım buraya. Hakim otomatikleri daha doksan beş. Koyduğumuz zaman kaç oluyor? Koymaya da bilirim ama kolektif güce bağlı. otuz beş. Orada otuz beş oluyor. Tamam, o zaman en iyi bu doğru oluyor. Tamam, sen de gel Hakimi, hoş geldin. Sen de hoş geldin Hakimi. Şimdi kaleci e, Ter Stegen'i koyalım. Seviye antrenmanı Ter Stegen'de hallettik işi. Ter Stegen'de. Bakalım ilk on birimizde oynamaya hak kazanacak mı? Kurtağ'dan daha güçlü olacağına yüzde yüz şey veriyorum ben yani. Kesinlikle daha iyi olur Kurtağ'dan. Haydi bakalım. Eğlen. Otomatikleri daha doksan altı gösteriyor. Şu anda çok güzel bir kadromuz oldu. Neredeyse tüm oyunlar şeydekiler e, kaleci Ter Stegen iki bin otuz altı doksan sekizlik. Sen de hoş geldin. Vitinha'yı güçlendiriyoruz. Vitinha'yı da güçlendirdik. Şimdi Vitinha gel, neredesin Vitinha?
Vitinha'yı da hallettik. Hallettik işi. Vitinha sen de gel. Neredesin Vitinha? Gel bakalım ama kolektif güç yükseliyor mu? Yükselmiyorsa oynatmam. Yedekler. otuz yedi oluyor şurada. otuz yedi, otuz yedi. otuz yedi oluyor. otuz beş, otuz yedi. otuz yedi, otuz yedi, otuz yedi çok oluyor. O zaman ben aga senin yerine kullanırım. Tamam, koydum. Yedeklerde oynuyoruz. Oynatıyoruz. İlk futbolcu yedeklerde oynayan. Romero'yu yap ilerletiyoruz. Romero kaç olacak acaba? Oynuyor. Hadi bakalım. Romero kaç olacak? Ee, Romero, Romero, Romero. Şurada Romero daha var yani. Daha ilerleteceğimiz oyuncular var. Video daha bitmedi. Bu da yedek olabilir, bilmiyorum. Herhalde bu da yedek. Bakalım, yedek herhalde. Stoper. otuz yedi, otuz dört, otuz yedi. Şimdi bunu buraya koyayım mı? Aga ben Roman Sainz'e koyacağım seni. Yani. Ee, sonracığıma sıra geldi De Paul. De Paul'ü de geliştiriyoruz. Gerçekten güzel bir video ve eğlenceli bir video oldu. Şimdi seni de hallettik. Gel bakalım. Hadi bakalım seni de halledelim. Sen de gel. De Paul. Bakalım De Paul seni de oynatacak mıyız? Gördüğünüz gibi böyle herkes oynatmıyorum. Kolektif güce bakıyorum. Aga seni de oynatamam. Her yerde düşüyorsun çünkü. Yedeklerde arttığın bir yer var mı? E, online oluyor. Arttan otuz sekiz oluyor mu? Oyun otuz sekiz şunu çıkarsak oluyor. Ay bu değil lan. Oğlum az önce çıkarttım. Kimi çıkarttım? Ben yederi çıkardım. Dur ben yederi, sen gir. Dur lan, neredesin oğlum? Lan! Hı. Sen gir. Sen neredesin? Sen de şuradasın. Seni bunun yerine oynatamam. Bunun da olmaz. Seni yerine oynatacağım onu. Tamamdır. Seni yerine koydum. Ve şimdi sıra Angel Di Maria. Di Maria'yı da koyalım. Hadi. Biraz dört binden alacağım. on bin bayağı harcadım çünkü. Di Maria da geliyor. Hoppa. Hoş geldin Angel Di Maria. Hani yanlışa bastım, beceriye bastım. Oyuncu ilerlemesi doksan dört oluyor. Bakalım ilk on bire girecek mi? Ben hep kolektif gücü iyi yapmaya çalışıyorum. Sağ açıkta olmuyor. Burada olmuyor. Burada olmuyor. Burada olmuyor. Burada olmuyor. Burada olmuyor. Arttığı bir yer tamam. Yedek olarak otuz. Aynen otuz dokuz olduğu bir yer var. Bir yüz otuz dokuz olduğu bir yer. Tam oraya koydum. otuz dokuz oldu zaten. Tamamdır. Sıra geldi. Son mu? Yok, son iki var. İki tane daha var. Tamam. Sıra bir işte işte ismini tam okuyamıyorum. Tagliov. Ay niye buna girdim ben şimdi? Çok geri bir şey yaptım. Biraz binden yapacağım. Lan. Heh. Oh sonunda. Çok bastım çünkü on binden. Biraz da binden basalım. Hallettik. Sen de doksan üç. Seni bence yedeklerde de olmaz sen. Yedek de olmaz. Şey de olmaz. Bence tahminen. İlk on birde yüksek ihtimalle oynayamayacaksın ama. Bakalım sol bek konusuna. Aynen oynayamaz. Kolektif güç hepsinde çok düşüyor. Yedeklerde de dediğim gibi oynayamaz. Arttığı bir yer var mı? Yok. Artmayıp kaldığı bir yer var. Arttığı, arttığı bir yer yok. Tamam o zaman seni kadro dışı bırakalım ya da seni yedeğe koyabilirim ya. Ama koymasam. Neyse koyayım mı? Koyayım. Tamam hadi gel gel. Seni oynatacağım. Tamam Ronaldo yerine oynatacağım seni. Y yedekte. Ve son olarak Luis Suarez. Tahminen futbolu bırakmış mıydı Luis Suarez? Öyle hatırlıyorum. Herhalde futbolu bıraktı o da. Tamamdır. Bundan da bastık. Ve bazı oyuncuları beraber sileceğiz. Çok oyuncum var çünkü şu an benim. Çok denmez. Çok. Daha yer olarak çok var. Aa son değilmiş. Paredes de var aynen. Son değilmiş, yanlış söyledim. Di Maria nerede? Di Maria Suarez pardon. Di Maria. Hmm, yapalım. Son olarak Paredes varmış. Paredes'i görmedim, özür dilerim.
Şimdi Luis Suarez son olarak. Şimdi son herhalde. Şimdi son olacak. Seni ben forvette niye oynatayım be? yüz üç Messi varken sen forvet misin? Aga seni de yedeklerde oynatamam. Aşırı düşüyor Suarez. Yedeklerde oynatamayacağım maalesef. Aga şunları yedeklerde oynatırım ben. Aynen, ben bunları neden yedeklerden çıkarmışım? O şunun yerine koyarım. kırk üç tamam gel. Ben yedek bunları yedekleri de güçlü yapalım dur. Neymar oynatamam. Neymar var ya. Neymar yerine bunu koysam daha güçlü. Aynen şu anda başka birini ben yedeklere koyamam zaten. Ee, Suarez olmaz. Tamam. Bir de ben üçlü yaptım. Son olarak Leandro Paredes'i görmüştüm. Herhalde o vardan basılmamış. Paredes. İşte başka var mı? Şu an gördüğüm kadarıyla yok. Aynen. Başka basılacak yok herhalde aldıklarından. Varsa söyleyin. Aynen bir tek Paredes kalmış. Yanlışa bastım, sinir oldum ha. Neredesin? Neredesin? Neredesin lan? Bunların... Abi şunların sözleşmesi bitmiş. Bu sürünün sözleşmesi bitmiş. Neyse. Neredesin Paredes? Kaybettim seni ha. Aga bu da ilk on birde oynayamaz. Bu düşük çünkü. Ama belki yükseltme şeyi fazla. Çok az yedi. Yedi bayağı az. En fazla elli olmuştur. En fazla elli olmuştur. En fazla elli. Yani daha fazla bir şey beklemiyorum. Paredes. Uzun bir video olmuş olmuş tamam. Bu video gerçekten çok uzun bir video oldu. Ben böyle e, uzun videolar güzel oluyor veya hatıra olarak da kalsın bu. E, futbol yirmi beş çıkınca, yirmi beş çıktığı zaman bu video böyle hatıra kalır. Bak, sen seni de burada oynatamıyoruz. Yedek. Artığın bir yer yok. Neyse seni oynatmayalım. Ve bir videonun, efsane bir videonun sonuna geldik. Herkesi seviyorum. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videomda görüşürüz. Sizleri seviyorum. Bay bay.